Derneği tarafından Mutlu ve Başarılı Çocuk Nasıl Yetiştirilir konulu seminer düzenlendi. Bilgem Koleji'nde düzenlenen seminere çok sayıda veli katıldı. Seminer öncesi konuşan kolej temsilcisi Oya Düşmez, eğitimin önemine değindi.
Eğitim geleceğe yapılan bir yatırımdır. Aslında bizler kendi nesillerimizi en iyi şekilde yetiştirmekle sorumluyuz. Bu nedenle bu seminerimizin başlığını, Sayın Doktor Özgür Bolat'ın yapacağı seminerin başlığını "Mutlu ve başarılı bireyler nasıl yetiştirilir" şeklinde seçtik. Çünkü biz aslında özel okullar olarak yıllardır biliyoruz ki sadece akademik başarı ülkeyi ileriye götürmez. Aynı zamanda akademik başarıda iyi olan öğrencilerimiz, geleceğin nesilleri sosyal anlamda başarılı, özgüveni yüksek, milli ve manevi değerlerine bağlı bir nesil olursa Türkiye olarak gelecekte en büyük ülkeler arasında yerimizi alacağız.
Türkiye Özel Okullar Derneği Başkanı Cem Gülen ise dernek hakkında bilgiler verdi.
Bizim derneğimiz 1951 yılında kurulmuş bir dernek. Türkiye çapında 41 ilden 1100 tane üyesi olan bir dernek. Dolayısıyla bölge toplantılarına geliyoruz. Bu bölge toplantımızda Elazığ'da olacağı zaman Elazığ'a sorduk. Sağ olsun yönetim kurulu üyemiz Oya Düşmez hanımefendi bizi misafir edebileceklerini söylediler. Biz de sorduk Elazığ'a kimi istersiniz diye. Doktor Özgür Bolat'ı isteriz dediler. Sayın Özgür Hocama da sorduk. O da memnuniyetle gelirim dedi ve bu güzel günde sizlerle birlikte olduk. Büyük mutluluk duyuyorum. 2 gündür buradayım. Bir tek şey söyleyebilirim. Çocukların mutlu ve başarılı olması için Elazığ çok uygun bir ortam. Gerçekten bu altyapıya sahipsiniz. Geldiğimiz günden beri İstanbul'da
Türkiye Özel Okullar Derneği Onursal Başkanı Rüstem Eyüboğlu, yıllar sonra geldiği Elazığ'ı çok değişmiş olarak gördüğünü belirterek seminerde emeği geçenlere teşekkür etti.
Derneğimizin bu yıl 65. yılı. Her yıl bütün illere böyle bir seminerler vermeye devam ediyor Türkiye Özel Okullar Birliği. Hepinize teşekkür ediyorum. Anaokullarına önem vermenizi istiyorum. Çocukları anaokullarına mutlaka göndermeniz gerekir. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Konuşmaların ardından Doktor Özgür Bolat, Mutlu ve Başarılı Çocuk Nasıl Yetiştirilir seminerini verdi.
Bir çocuğun okulda bağlandığı bir öğretmeni varsa başarısı %30 artıyor.
2-8 Kasım.